Tamam oldu işte. Sen şöyle otur da sana yatak hazırlayalım. Bir şeyim yok, giderim ben. <laughs> Bu gece hiçbir yere bırakmayız seni. kim anne. Dayanamam. Dayanamıyorum. Amca, sen nereden geldin? Çok uzaklardan oğlum. Başına ne oldu? Seni dövdüler mi? Senin tabanca yok mu? Evde bırak. Yarın gösterir misin bana? Gösteririm. Adın ne senin? İlyas. Babamın arkadaşı mısın? O senin baban yavrum. Oğlum. Babacığım. Konuğun yatağını yapsana Asya. Oğlunuz mu? Oğlum. <laughs> Bıyıklarım batıyor babacığım. Oğlum, al yazmalım yanımda, dokunamam. İçimden ağlamak gelir, ağlayamam. Yatarken gömleğini dışarıda bırak da Asya yıkayıversin. Hadi, iyi geceler! İlyas amca, erken gitme, olur mu? Kimim ben bu evde, neyim? Gözlerime bak sevdiğim. Seni çok özledim. Gözlerime bak. Korkuyorum. Hala seviyormuşum demek. Unutamamışım demek. Samet onların oğlu. Asya onu seviyor hala. Gitmek isterlerse durdurabilir miyim? Mutlu olacaksa eğer. Sevgi neydi? Kim benim sevdiğim? Bize emek veren kim? Babalık hakkı kimin bilmiyorum. Korkuyorum. Samet'im acı çekmesin. Asya her şeyi bıraktım geldim Asya. Senin için geldim. Samet için geldim. Beni bağışla ne olur. Gene elimden tut Asya. Günaydın, nasıl oldun? İyi, sağ ol. Gece don yapmış, motoru ısıtmak lazım. Kamyonu yürütebilecek miyiz? Deneyeceğiz. Asya, su ısınınca bize haber ver, biz taşırız. Gidelim. Anneciğim. İlyas amca nerede anne? Kamyona gittiler oğlum. Beni de götür anne, ne olur. Sıcak suyu da yiyince kendine gelir. Sağ ol. amca. İlyas amca. Kamyona çıkarsana beni. Hadi bakalım, hop. <laughs> Samet, hadi eve gidiyoruz. Çocuğu da al, atla kamyona gidelim Asya. Samet oğlum diyeyim. Sen al yazmalım değil misin? tabancanı getirmeyi unutma emi